Siz izleyicilerime olan saygımdan dolayı şahsım adına özür diliyorum. Ama yayın adına da tabii ki burada koordinasyonumuzun daha düzenli olması gerektiği kanaatiyle yeni düzenlemelerin yapılacağını beklentisiyle sizleri yeniden selamlıyoruz. Evet, yayıncılık telaşıyla zaman zaman hayat böyle hep planlandığı gibi gitmeyebiliyor ama asıl plan belki de gençlerin şu günlerde yapmış olduğu hayatın geleceğine dair acaba tercihlerimi hangi yönde yapsam üzerine yoğunlaşıyor. Bugün ayın biri, yaklaşık şurada kırk saat kadar bir şey kaldı. üç Ağustos Çarşamba günü akşam saat yirmi üç elli dokuza kadar hayatlarına yön verecekleri mesleği ve dolayısıyla bir fakülte veya yüksekokulunu tercih edecekler bölüm ya da program. Evet, milyonlarca aday girdi. iki milyon iki yüz elli binden bir milyona düştü ikinci sınavda. Ardından sekiz yüz altmış bin adayın yerleşeceği bir süreçten söz ediyoruz. Üniversite yerleştirme süreci. Tabii aslında işin temeline bakmak gerekiyor. Okul öncesi eğitimden itibaren çocuklarımızı ne ölçüde hayatlarına hazırlayabiliyoruz? Biz şu kuşak bu kuşak diyoruz. Şu anda Z kuşağı gündemde. Y kuşağı da konuşuluyordu. Ama bu kuşak için artık yeni nesil eğitim kurumları revaçta dersem galiba bu fikrime siz de katılacaksınız. Evet, bunların hepsi büyük paralarla gidildiği zannedilen öğretim ya da eğitim kurumları değil. Burslu olanları var, devletin destek verdikleri var ki biliyorsunuz dershanelerin kapatılması sürecinden sonra bir kısmı devlet desteğiyle, bir kısmı işte temel liseler, özel eğitim kurumları şapkasıyla devam ediyor. Ve bu süreçte artık özel eğitim kurumlarının oransal yönlü baktığımızda yüzde üçler, dörtler derken yüzde onlara doğru yol kat ettiğini görüyoruz. Yeni dönem. Evet, iki yıl önce temel liselerle başlayan süreçte bu yıl önemli bir sınav verildi. Artık yeni nesil eğitim kurumları revaçta diyorum, az önce belirttiğim gibi. Hem sınavlar diyoruz, hem üniversite diyoruz ama az önce dediğim gibi temeline bakmak gerek diyoruz işin. Ve burada yeni nesil eğitim kurumlarından birisinin Sayın Genel Müdürünü ilk bölümde ağırlayacağız. ERA Kolejleri'nin Genel Müdürü Sayın Sezai Eyüpoğlu bizlerle birlikte. Sezai Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey. Teşekkür ediyorum.
Evet, öncelikli olarak ERA Kolejleri tabii ki eğitim kurumu açısından baktığımızda çok Köklü olan bir e, zihniyetle ya da fikirle oluşturulsa da yeni bir e, ekolle ya şeye başladı, eğitim hayatına başladı.
Evet.
Ona değineceğiz ama isterseniz TEOG sınav sonucu sonrası Haziran'dan sonra Temmuz ayında birlikte bir e, kayıt telaşı başladı. E, dönemsel olarak baktığımızda bir takvime dayalı süreç var. E, bu yıl için velilerin tercihleri tabii ki ön planda, orta öğretimde, üniversite gibi değil. Adaylar orada inisiyatiflerini kullanabiliyorlar.
Evet.
TEOG sınav sonuçlarından başlayarak genel bir değerlendirmede bulunacak olursak takvim nasıl işliyor?
Evet. Tabii TEOG e, temel eğitimden orta öğretime geçiş sistemi. Aslında bir sınavın adı değil, bir sistemin adı. E, geçmiş dönemlerdeki S B S, U K S vesaire e, sınavlardan çok farklı yanları, yönleri, tarafları var. E, öğrencinin daha çok bilgisini, e, akademik tarafını ölçmekten ziyade e, kabiliyetini, yeteneğini de ölçen, yorum gücünü ölçen bir yanı, bir yönü vardı. E, çok zorlayıcı bir sınav değil ama zor olmayan sınav e, herkes için e, zor olmayan sınavdır, kolay sınavdır. Dolayısıyla her kolayda e, belki e, çok çalışan, çok gayret eden çocuklar açısından e, çok kolay olmayabilir. Dolayısıyla sıfır virgül bir puanlarla e, birçok şeyin değişebilmesi anlamına gelir. Tercihler yapıldı, sınavlar yapıldı. E, ortaöğretim başarı puanı da dikkate alınarak e, öğrencilerimiz, velilerimiz e, işbirliği içerisinde tercihlerini yaptılar. Okul seçimlerini yaptılar. Şimdi süreç yirmi dokuzu itibariyle ilk tercihler yapıldı, bitti. üç dört aşamada yerleşemeyen öğrenciler için fırsatlar var. Y E B puanına göre e, bu süreç devam edecek yerleşinceye kadar.
Sanırım okulun zil çalışına kadar ki hemen bayramdan sonra ki Sayın Bakan da zaten hiç kimse boşta kalmayacak dedi.
Zil çalışına kadar devam edecek. Çok ayrıntılara girmedim ben şu tarihlerde bunlar vesaire diye. Boşta kalmayacak, evet, boşta kalmayacak.
Evet.
Mutlaka yerleştirilecek. Ee, tabii burada doğru okul seçimini e, bu süreci konuşmak için belki e, bir tık geçmiş olabiliriz ama yine de fırsatlar var.
Buyurun efendim.
Ee, hani ailenin e, vizyonuna, isteğine, beklentisine, değerlerine, e, uzaklığa, mesafeye e, bakarak e, yapmışlardır diye ümit ediyorum. Bundan sonra yine önlerinde tercih yapacak olanlar için de aynı şeyi tekrarlamakta fayda görüyorum. Ee, bir okul,
Özellerle ilgili, özellerle ilgili tercih hakkı hala mevcut.
tabii,
Sonuçta o e, malum e, bir bütçeyi de ilgilendiriyor. Şimdi burada bütçe demişken e, devletin de katkıda bulunduğu bir son iki yılda bir süreç yaşadık.
evet, teşvik kapsamında.
E, bu teşvik rakam olarak e, onu sizden rica edeceğim ve bu teşvikten yararlanma ilk yıl birazcık karmaşık bir durum oldu ama geçen yıl daha düzenliydi. E, Size gelen bir öğrencinin e, bu teşvikten yararlanma ihtimali nedir? Mesela ERA'yı tercih etti. Benim çocuğum var diyelim.
Evet.
Geldim. Mutlaka yararlanma ihtimalimiz var ama şansını nasıl değerlendirmeli?
Şimdi önümüzdeki süreçle ilgili ne kadar öğrenci olacağı e, konusunda net bir resmi bir açıklama henüz olmadı ama e, sözlü açıklamalardan yola çıkarsak ve geçen yılki uygulamaları baz alırsak e, üç bin yedi yüz elli lira gibi bu yıl işte dört bin liranın üzerinde bir teşvik e, söz konusu dediğim gibi.
Ve geçen seneyi. Bu size aktarılıyor değil mi?
Tabii ki bu e, öğren, veli adına e, gittiği okula e, ödeniyor. Veli adına ödeniyor. Örneğin veli işte on bin liraya kayıt olmuş ise e, üç bin yedi yüz elli lirası veli adına iki taksitte, üç taksitte e, okula ödenmiş oluyor.
Hı hı.
E, bu tabii devletimizin e, reform niteliğinde bir yaklaşım olarak görüyorum ben bunu. Özellikle özel sektörü desteklemesi bu anlamda e, devlet okullarının üzerindeki yükün azaltılması e, birçok manada alt alta sıralarsak e, ciddi derecede hem devlet okulları açısından hem de özel sektör açısından hem veli açısından e, çok faydalı buluyorum, çok doğru buluyorum.
Evet, eğitim kurumunun e, bir öğrenciden aldığı bedeli e, paylaşmak yasak e, yayınımızda.
Evet.
Ama en azından dört bin lira karşılığı e, hangi oranda sizi rahatlatıyor? Oradan çıkartır zaten veliler sonucu.
Daha ziyade e, bu geçen yılki uygulamaya bakarsak Mehmet Bey, e, birinci sınıflar e, yoğunlukta yüzde doksanının üzerindeki bir orana teşvik çıktı diyebiliriz.
Toplam toplamın içindeki de. Hmm. Evet.
E, yine ortaokul yani e, dört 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 kademede beşinci sınıflara çok yoğun bir şekilde çıktı ve e, sekizden sonra dokuzuncu sınıflara yoğun bir şekilde çıktı. Yani e, bu demektir ki bu öğrenci dört yıl boyunca teşvik alacak demektir. Bu yılda eklenirse ileride belki birçok özel okulun yüzde yüzüne yakınına teşvik verilmiş olacak. Bakanımızın ifadesiyle zaten bir öğrencinin devlete maliyeti dört binler seviyesinde devlet üzerindeki yükü de özel sektör almış olacak demişti. Bu manada da etkili olacak. Ne ölçüde bizi rahatlattı? Tabii ki özel sektör olan talebi artırdı. Bu manada özel okullar açısından, özel okul işletmecileri, işletmeciliği açısından, özel okuldaki eğitim kalitesi açısından, çünkü okulunu doldurabilen, işletmesi güçlü olan bir okul, eğitime de daha iyi yönelecektir, daha kaliteli bir eğitim üretecektir.
Evet.
İşletme sıkıntısı varsa siz mutfağınızı, evi düşünün, zarar ediyorsanız birçok şeyi düşünemezsiniz.
Birçok lüksüsünüzden yahut da normal hayatınızda birçok şeyden vazgeçmek zorunda kalırsınız. Dolayısıyla o işletme de daha rahat eğitime kalite getirebilecektir. Bu manada ciddi bir rahatlatma söz konusu tabii ki özel okulları.
Peki efendim, dershanelerin kapatılması süreci ki son iki yılda e, bu süreci tamamlayarak temel liseye dönüşenler oldu. Öte yandan e, biz evet e, tam o imkanları e, haiz değiliz deyip kapısına kilit vurulanlar az sayıda da olsa var.
Ortaokula dönüşenler oldu az da olsa. Hı hı.
E, ama eğitimde de bir kaliteyi getirme adına tatlı bir rekabeti de doğurdu bu süreç.
Hı hı.
Burada dershanelerin kapatılmasının etkisini şöyle birkaç dakikalık da olsa iki yıllık bakışınızla değerlendirir misiniz?
Mehmet Bey, başlangıçta sektörde çok ciddi bir panik oldu. Ne olacak? Yani kantinde çalışan işçi bile çok ciddi bir panik yaptı. İşsiz mi kalacağız vesaire gibi. Ama bu bir kapatma değil, dönüşüm olduğu anlaşıldıktan ve algılandıktan sonra sektörde bir rahatlama oldu.
Evet.
Diğer taraftan da e, özel okul oranının artması açısından e, biz sonrasında başlangıçta belki e, açık söyleyeyim benim de bir tepkim vardı. Ya niye kapatılıyor falan gibi.
Ve sizler yeni kurulmuştunuz o vakitlerde değil mi?
E tabii ki.
ERA çok e, eski bir eğitim kurumu değil.
Tabii tabii ERA kolejleri e, o dönemde yeniydi ama hani dönüşümden mütevellit dönüşüm dönüşüyoruz o yüzden ERA kolejlerini kuralım gibi bir durum değil. ERA çok çalışılmış, dünya incelenmiş, Amerika'dan Avrupa'ya kadar eğitimde ileriye gitmiş okullar incelenmiş, ülkeler incelenmiş ve Türkiye koşulları dikkate alınarak mimarisinden sistemine kadar e, çok ciddi çalışılmış bir e, komplekstir, bir markadır. Ee, ama dönüşüm okullarına geldiğimizde işte o dershane binalarının okul olması sürecinde e, bunlarla ilgili de endişeler vardı. Yani işte bir dershane binası, bu çocuk akşama kadar burada ne yapacak gibi. Ama dershanecilik geçmişte çok dinamik bir sektör. Yani değişikliklere çok hızlı adapte olabilen, çok hızlı entegre olabilen bir sektör. Müfredat değişikliklerine çok hızlı entegre olabilen dinamik bir sektör olduğu için e, ben bir dershanesinin, dershanecinin eğitim özellikle, öncelikle eğitim olmak üzere birçok alanda e, çok başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Peki burada az önce belirttim, tatlı bir rekabet süreci doğdu dedim. Ee, sizin e, sonuçta yönetim kurulu başkanımızın da Orhan Bey'den söz ediyorum e, ki gayretleri var.
Evet.
Geçmiş dönemde birlikte çalıştığım değerli bir isim e, ve e, dershanelerin kapanması sonrası temel lise özel eğitim kurumları şeklinde bir ayrışma oldu.
Evet.
Bu ayrışmada veli tercih konusunda biraz tereddüde düştü.
Hı hı.
Temel liseyi neden tercih edeyim? Sadece ücretlerin biraz daha az seviyede olmasından dolayı mı? Özel eğitim kurumlarında acaba kalite mi düşüyor? Yoksa bu rekabetten daha mı kaliteye önem verecekler? Bu tereddütlerin giderilmesi adına bir süreç yaşandı ama e, ne diyeceksiniz? Farklılık ne oldu?
Akademik odaklı e, kurumlardı temel liseler. Yani çok sosyalite imkanları olmayan, bir spor salonu, geniş bahçesi olmayan kurumlardı.
Evet.
Ama akademik olarak odaklandıkları için e, akademik beklentisi olan veli ve öğrenci temel liseler tatmin etti ve şu anki talep de bunu gösteriyor. Diğer taraftan özel okullarla çok rekabet etti mi? Ben çok rekabet olmadığını düşünüyorum. Ama özel öğretim kursu ilk yıl bir panik oldu.
İlk yıl öyle bir algı oluştu ama.
Ya özel okullar acaba sıkıntı yaşayacak mı bu süreçten vesaire gibi. Burada tabii ücret farkı da var. Yani hani bir ücret e, söylemeyeyim, ifade etmeyeyim ama şu manada.
Evet. Ama en azından skala olarak yani ben özel e, A ya da B e, okulunun ismini vermeden ücret e, vererek sıkıntı olur.
Hı hı.
Vermeden söylenebilir. Şu anda skala nedir?
Yani şöyle bir dershane binasının çok maliyetlerinden gidersek bina e, kirası işte yirmi otuz bin liraysa bir okul binasının kirası yüz seksen iki yüz bin lira. Dolayısıyla bur-, bunun ücretlere yansıması da var. Yani bir dershane binasında temel lise olarak eğitim veren, e, akademik eğitim veren kurumlar işte sekiz, on, on iki arasında öğrenci alırken, bu yedilere altılara kadar düşebilirken teşviği düşünürseniz belki bir dershane ücretine geliyor teşvik alan öğrenciler için. Geçmişteki dershane ücretine geliyor. Ama buna da bütçesi yetmeyen velilerimiz için e, özel öğretim kursları ve etüt merkezlerinin açılmasına devletimiz imkan sağladı. Dolayısıyla etüt merkezlerinde daha sınav hazırlık e, modunda değil de biraz daha çocuğu sosyal olarak da geliştirebilen, çok da önemsiyorum ben etüt merkezlerini ve özel öğretim kurslarını. Diğer taraftan özel öğretim kurslarında da hazırlanma imkanı yahut da eksiklerini giderme imkanı var şu anda öğrencinin. Yani sadece tek özel okula ya da sadece temel liseye mahkum değil. Bu bütçeyle doğru orantılı bir durum. durum. Gelir ve bütçe seviyesi üst seviye olanlar daha çok kolej ve e, kompleks niteliğinde kampüsler tercih ettiler.
Ama orada burslar da bir ölçüde cezbedici oluyor veya işte velileri rahatlatıyor. Öğrenciye teşvik yönlü baktığımızda moral veriyor.
Evet.
Daha işte çalışmaya hırslandırıyor diyebilirim. Sizde de bunlar mevcut tahmin ediyorum ki.
Tabii tabii tabii. Yani e, şöyle diyelim, özel öğretim kursu bir devlet okuluna devam eden öğrencinin destek aldığı bir kurstur. Temel lise akademik olarak çok sosyal anlamda işte bir yüzme havuzu e, ya da sportif faaliyetler, sosyal faaliyetlerin e, çok yoğunlaşamayacağı ama bununla ilgili de işte laboratuvarlar vesairenin mevcut olduğu E, beden eğitimi dersinin de olduğu, e, içeride imkan yoksa bir yerle anlaşılarak yapıldı. Biraz daha zorlayarak yapıldı okullar belki ama buraya giden öğrenciler daha ziyade ben akademik boyutuyla kendimi geliştireyim diyen öğrenciler.
Evet.
Kolej ise bunların tümünü kapsayan. Kaldı ki kolejler e, cumartesini de belki bir günü de ilave ederek ya da hafta içi işte etütler ilave ederek e, orada dershanecilikten oluşan açığı kendi öğrencileri için kapattılar. E, biz örneğin e, okullarımızda, ERA kolejlerimizde işte artı bir ödev saati koyduk.
Hmm.
sekizinci sınıflar için TEOG hazırlık saati koyduk. Cumartesi hmm. öğleye kadar, öğleden sonra işte ikiye üçe kadar e, o açığı bu şekliyle kapattık.
Evet.
Tabii bizim e, ERA e, üç yıllık e, bir okul olmakla birlikte kırk altı yıllık tecrübeye sahip çiçeği burnunda bir delikanlı.
Evet, yayın girişinde onu söyledim.
Yani öyle tanımlıyorum ben.
Şimdi bu arada tabii iki bin yirmi üç Türkiye'sinin gençleri de şu anda aslında sizlerde yetişiyor.
Evet, evet, evet.
E, ve Z kuşağı tanımlamasını yapıyoruz. Hayata nasıl bakıyorlar? Velilerin öğrencileri aracılığıyla sizden beklentileri neler? Ve özelde hangi imkanları sunuyorsunuz? Son beş dakikada bunları sormuş olayım. Buyurun.
Z kuşağını çok iyi algılayan, yani bir hizmet sektöründe iseniz ki eğitim hizmet sektöründe çok önemli bir yere sahip, muhatabı çok iyi algılamanız gerekiyor. Yani siz kime hitap edeceksiniz, kimi geliştireceksiniz, kimi eğiteceksiniz, kime hizmet vereceksiniz. Bu manada da çağı, zamanı, zamane eskilerin tabiriyle zamane çocukları diye tabir edilen Z kuşağını çok iyi algılamak gerekiyor. Biz okullarımızı açmadan az önce ifade ettiğim gibi Singapur'dan, ki eğitimde çok ön plana çıkmış ülkelerdir, Ee, İskandinav ülkelerinden, Finlandiya'dan Amerika'ya kadar bizzat yerinde giderek, inceleyerek, araştırarak dedi ki bu, bu ülkeler nasıl başarılı oluyor bu işte? Ee, bunu bir masaya yatırdık. Sonra e, oradan aldıklarımızı da doğru olanları ve koşullara, bizim değerlerimize uyacak şekilde e, sistemimize dahil ettik ve dedik ki beşli gelişim sistemi olması gerekiyor. Bir çocuğu sadece akademik olarak bir okul geliştirmemeli. Sadece öğretim değil burası. Özellikle Z kuşağının çok daha ciddi dertleri, sorunları var. Yani artık teknolojiyle büyüyen, sosyal medya içerisinde kaybolmuş, bireyselleşmiş e, birçok e, artısıyla beraber hızlılar, hızlı karar değiştiriyorlar vesaire. Oradaki ilgi alaka, danışmanlık ve yaklaşım e, yeni kuşak öğretmenleri için çok daha ön plana çıkıyor. Bu, bu esnada öğretmenin de velinin de kendini güncellemesi gerekiyor. Yani eğitim, insan dinamik bir varlık, sosyal bir varlık olması hasebiyle e, eğitimin güncellenmesi gerekiyor. Dolayısıyla yeni nesil e, okul olarak ERA aynı zamanda e, çağ anlamına gelir. Dünyanın sekiz on dilinde e, çığır açmak anlamına gelir.
Evet.
E, biz Mevlana'nın ifadesiyle artık yeni şeyler söylemek lazım, ezberi bozmak lazım diye yola çıktık. E, ama bulanmadan, kokmadan, yani değerlerimizi de yanımıza alarak yeni şeyler söylemek lazım. E, bildiğimizi okumamak gerekiyor. Bu eğitimciler için de geçerli olan e, Bir konu olduğunu düşünüyorum. Hani bildiğini okuyandan ziyade artık öğrendiğini uygulayan e, bir hizmet sektörü, bir eğitim kurumu çok daha başarılı, çok daha e, öğrencisiyle entegre olabilmiş, öğrencisinin gönlüne, dünyasına e, girebilmiş, daha doğru hizmet verebilen kurumlar olacaktır.
Son olarak şunu da sormak istiyorum izninizle. Kayıt dönemi dedik, devam ediyor takvim dedik. Telaşlanabilirler, tatil dönemi sonuçta. Ya ben çocuğumu hala kaydettiremedim diyebilirler. Çocuklarımızı da yarış atı olarak görmemek de önemli bir konu. Onu da içine katalım bir zahmet. Hı hı. Eğitim kurumu olarak hem kayıtta sunduğunuz avantajları hem de çocuklarımızın hakikaten bu yarış atı olmaması adına e, kurgularınız neler? Bir iki dakikada ondan söz edelim. Buyurun.
E, açıkçası hani çok geç kalıyoruz, bir telaşlanma e, şu son dönemdeki gündemden dolayı da e, doğru karar vermek öncelikle ama hızlı karar vermekte de fayda var. Çok son ana bırakmamak gerekiyor. Çünkü son anda verilen karar servisten yemeğe kadar birçok problemi de beraberinde getiriyor. Yani son gün kayıt olan öğrencinin servisini e, yeniden ayarlamak gerekiyor vesaire gibi. Bu anlamda velilerimizden biraz da erken davranmalarını özel okul tercih edecek velilerden e, öneririm. Devlet okulunda zaten bu tercih süreçlerimiz devam ediyor. E, onun dışında ikinci bir soru sordunuz siz. E,
Özellikle şeyi soruyorum. Çocuklarımızla ilgili kurgumuz nasıl? Yani onları hayata hazırlarken işte bir üniversite sınav arefesinde, sınav sonucu açıklandı, tercih arefesinde. Yani rahatlıkla şimdi birçoğu ya ben şu mesleği yapsam mı bunu yapmasam mı diye tercihleri karalayıp böyle karalayıp duruyorlar. Yani tam ilgi, yetenek, işte sen bu olursun çocuğum diyebileceğimiz noktaya getirmek, o kıvama getirmek adına katkınız ne ölçüde oluyor? Onu merak ediyorum.
evet. E, bireysel gelişim sistemi adını verdiğimiz bir sistemimiz var. Önce e, öğrencimizin sağlık tabiri kullanayım, check-up'ını çıkartıyoruz. Yani bu öğrencinin ilgi yeteneğinden gelişim özelliklerine kadar. Yani fiziksel gelişim çok önemlidir. İşte e, avuç boyuna dikkate almazsanız basket oynatacağınız bir çocuğu yanlış yönlendirebilirsiniz. Ya da işte iki metrelik bir öğrenciyi siz sportif faaliyet olarak haltere yönlendirmeniz yanlış olabilir. Kısa boylu bir öğrenciyi işte e, baskette başarılı olmasını beklemeniz yanlış olabilir. Dolayısıyla e, hani bir e, yerde yürüyen tavuğun, horozun vesairenin uçmasını beklemek, balığın uçmasını beklemek ne kadar yanlış olacaksa bireysel özelliklerini tanımadan öğrenciyi yönlendirmek son derece yanlış olur. Bu nedenle anne babaya düşen ve eğitimciye düşen, e, öğrenciye rehberlik eden, yani eğitim pay, eğitimin paydaşlarına düşen e, öğretmen, öğrenci ve velidir eğitimin paydaşları.
Evet.
Onlara düşen öğrenciyi doğru bir şekilde yönlendirmektir. Ama öncelikle öğrenciyi tanımaktır. Öğrencinin neler yapabileceğini, tabii burada öğrencinin isteği de önemli. Neyi istediği de çok önemli. Bu da dikkate alınarak doğru bir şekilde yönlendirilmesi gelecek adına doğru olacaktır. Tabii bir okul geleceğe hazırlayan değil de hayatın kendisi olmalı. Çünkü aynı zamanda hayatın içinde yaşıyor o çocuk. Ee, onu mutsuz ederek, kaygılandırarak, yorarak, e, hayattan bezdirerek geleceğe hazırlamanın da doğru olmayacağını düşünüyorum.
Evet. Kaç merkezimiz e, İstanbul ağırlıklı mı?
on bir kampüsümüz de şu anda üçüncü yılında hizmet veriyor. İstanbul ve bir tane de şu anda Bursa kampüsümüz açılıyor.
Kısmet olursa bir gün merkez kampüsünüzü ziyaret edelim.
İnşallah, İnşallah,
Orada da izleyicilerimize yakından efendim tüm imkanlarınızı da paylaşalım diyorum.
İnşallah, İnşallah.
Ve bugünlük derler ya tadımlık oldu.
Memnun olurum. Evet, estağfurullah.
Ee, güzeldi bir akışta, teşekkür ediyorum. Sezai Eyüpoğlu, E R A Kolejlerinin Genel Müdürü. Bizlerle birlikteydi. Öğrencileri, çocuklarımızı yarınlara yetiştirmek için acaba e, nasıl bir taktik izlemeliyiz? Genel hatlarıyla efendim paylaştık ama inşallah önümüzdeki günlerde E R A'ya gidip oradan da hitap edeceğiz sizlere. Efendim son dakika gelişmesini görüyoruz. Zaten Sayın Başbakan'ın bugün iki muhalif, e, muhalefet partisi lideriyle bir araya gelmesi planı var idi. Sabah saatlerinden şu saate kadar akışlarda yer aldı haber bültenlerinde de. Önce C H P Genel Başkanı ve ardından da M H P Genel Başkanı ile bir araya geldiler. Ve e, baktığımızda bir bilgilendirme süreci olduğu net. Olağanüstü hal uygulaması sonrası hükümetin uygulamalarını konu alan bir bilgilendirme süreci ki bunu da doğal karşılamak gerekiyor.